Adam eşini hastaneye getirdiğinde onu hemen yoğun bakıma aldılar. Doktorlar sevk işlemleri için gerekli belgelerin imzalanması gerektiğini söylediler. Adam sevk evrakını imzalatmak üzere kısa bir süreliğine yoğun bakımın kapısından ayrıldı. O anlarda kadın sessizce son nefesini vermişti. Adam döndüğünde eşini bir daha göremedi. Doktor henüz cümlesini tamamlamamıştı ki. Adam o an aklını yitirdi ve o günden sonra bir daha hastaneyi hiç terk etmedi. Her gün elinde o sevk kağıdıyla gelir ve hastane personeli her defasında usulca imzalar o evrağı. Sanki sevk işlemi tamamlanırsa eşi geri dönecekmiş gibi. Ve ardından şu satırlar dökülür kalpten: kimi sadece bir bakışla sever yüreğinin kıyısından, kimi ruhunu öperek dokunur en derin yerinden, kimi dost olur, yoldaş olur sevdasına, uğruna imkansız yolları arşınlar, kimi ise terk etmiştir benliğini ve aklını yitirecek kadar sever birini.